Yunan medyası Türkiye'nin Rus yapımı S-400 satın aldığı için çıkarıldığı F-35 programına Yunanistan'ın alınmak üzere olduğunu duyurdu. Türkiye S-400 krizine tepki olarak programdan çıkarılmış ve F-35 satışı yasaklanmıştı.
Türkiye'ye satılmayan F-35 savaş uçakları Yunanistan'a mı gidiyor? Yunan medyası Türkiye'nin Rus yapımı S-400 satın aldığı için çıkarıldığı F-35 programına Yunanistan'ın alınmak üzere olduğunu duyurdu. Türkiye S-400 krizine tepki olarak programdan çıkarılmış ve F-35 satışı yasaklanmıştı. F-35 satın alamayan Türkiye farklı alternatiflere yönelirken dikkat çekici bir iddia Yunan medyasından geldi. Kathimerini, ABD'nin Yunanistan'da 20 adet F-35 satmayı gündemine aldığını iddia etti. Yunan medyasına göre ABD süreci hızlandırmak için çalışıyor. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in elinin bu hamleyle kuvvetleneceği de öne sürüldü. ABD'li yetkililerin Yunanistan'a 20 adet F-35 satmayı planladığı ve 20 F-35 daha satma opsiyonunda olduğu belirtildi.